Sen üşüdün mü?
Yani yo.
Yo yo üşüdün.
Sen üşüyeceksin Azamet, gerek yok. O kadar üşümedim.
Hayır. Ben üşümüyorum. Sen şunu alsana üstüne.
Ya Azamet sen üşüyeceksin, gerek yok.
Şunu üstüne alır mısın?
Emin misin? Sağ ol.
Bir şey söyleyeceğim. Gözlüklerine ne oldu?
Lens taktım. Yani alışmaya çalışıyorum hala.
Böyle güzel olmuş. Ama gözlüklü de güzeldi.
Mis gibi koktu ya.
Dayı biraz hızlı olsan, ha?
Ya bırak adam işini yapsın. Sabret biraz. Ne yapıyorsun? Yandın değil mi? Ya dedim o kadar sabret diye. Bakayım.
Yananı görür Allah abi. Yeter ki bu dünyada yanalım. Ötekine yanarsak orası sıkıntı.
Dayı, sen niye susman gereken yerde konuşuyorsun, konuşman gereken yerde susuyorsun? Ha? Al.
Geçti mi?
Geçti geçti yanıyor arada öyle ya, alışım ben.
Hı, öyle olsun.
Ben ne zaman köz görsem bizim Cafer geliyor aklıma. Küçükken közü sen saf git gül lokumu san, aldı eline ağzını atacak. Elleri nasıl yandı? Ne hale girdi benim saf oğlum bir görsen. Onu yeseydi var ya midesi aşağı düşerdi yemin ediyorum.
<laughs> İnanmıyorum ya.
Az kalsın perişan ediyordu kendini.
Sağ ol. Ay.
Melike, sen benim hayatımda gördüğüm en güzel silahsın.
Anlamadım.
Çok güzelsin. Bu gece çok güzel. Seninle beraber olmak çok güzel. Uzun zamandır böyle hissetmemiştim.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.